Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle size otellerin ardından bugün bir farklı bir tatil yeri olan, çadır kampı olan Anamur'daki Pullu Orman Kampı'nı tanıtmak istedim. Anamur'a yedi kilometre, Bozyazı'ya da yaklaşık olarak bir o kadar. Hemen hemen tam Bozyazı ile Anamur arasında kalıyor. Burada birkaç günde konaklamak istedik, denemek istedik. Güvenlikten geçtikten sonra mevcut şurada marketi görüyorsunuz. Marketten her zaman alışverişinizi yapabilirsiniz. Kredi kartı geçerlidir, bilginiz olsun. Burada ekmek düzenli olarak saat dörde kadar çıkıyor. Sıcak ve pideler yiyebilirsiniz. Şimdi bu bölge üç mahalleden oluşuyor. Bu mahallelerden biri Çankaya, Esentepe ve Cincin Mahallesi diye duydum. Çankaya Mahallesi burası, görmüş olduğunuz yer. Hemen girişte bulunuyor. Buradan direkt denize gitmek biraz şey. Ee, burada konaklayanlar mecburen yine ilerideki taraftan giriyor. Ee, denize girilecek alan yok açıkçası. Baktım taşlık. Ee, bu mahallede ama konaklamak biraz sakin. Ama yol üstü haliyle gürültü daha çok burada. Bu mahallenin durumu şu an için böyle ve gidelim Esentepe'ye. Çankaya'ya giderken şöyle bir ortak kullanım tuvalet, W C duş bulunmakta. Bulaşıkhanesi de tabii ki aynı zamanda içinde, çamaşırhanesi de. Ee, şu yolda Çankaya Mahallesi dedikleri alana gidiyor. Aslında e, üç nokta belirlemişler. Bir tepeyi aşıyorsunuz. O tepenin tam zirvesi Çankaya Mahallesi oluyor. İşte şu yoldan da yukarı çıkacağız şimdi. Çankaya Mahallesi'ne varacağız. Esentepe dediğimiz alan burası. Sanırsam denizden yükseği direkt gördüğü için esintiyi alıyor. Bu sebeple Esentepe demişler. Manzara güzel bu konuda. Ee, ya oldum olası ben söyleyeyim, çadır hayatı bana göre değil. Tabii tercih edenler çok. Bu konuda saygı duymak lazım. Mahallenin manzarası bu şekilde. Burası denize giden yolu bulun olmakta. Kampın içinde toplu kullanım tuvalet alanı, bulaşıkhane ve çamaşırhane mevcut. Denizin manzarası da bu şekilde.
Bu alan Cincin Mahallesi dedikleri alan. Eğer yanlışsam düzeltin lütfen yorumlarda. Burada toplu kullanım tuvalet, bulaşıkhane var. Temizlik konusunda idare eder diyebilirim. Temizleniyor sonuçta. Ama buranın en olumsuz yanını söyleyeyim. Sinekler ve arılar. Yani şimdi diyeceksiniz ki doğal bir yerdesiniz. Ama her akşam düşünsenize yemek yerken arılar size tat vermiyor. Ve masayı terk etmek zorunda kalıyorsunuz. Akşamları sabahları uyanıyorsunuz. Daha doğrusu akşam yatarken hiçbir şey yok. Sabah uyanıyorsunuz ama sinekler her tarafınızı yemiş. Maalesef buranın tek problemi bu. Bunun haricinde kalanlar, memnun olanlar var. Aylarca, üç ay, dört ay kalanlar var. Belki daha fazla. Denizini de bu şekilde görüntülemek istedim. Kendine ait bir deniz plajı var. Dışarıdan gelen insanlar katılamıyor. Konaklama yapmak zorundasınız. Günübirlik yani dediğim katılamıyor. Ama genel olarak denizi güzel, kum. İlk iki üç metreden sonra kumlaşıyor. Bugün dalgalı bir gün. Dalgasız olan zamanlar da oluyor. Durum böyle. Çok da anlatacak bir şey yok. Gelirseniz kalınabilir mi? Yani dört yüz lira çadırınız varsa eğer dört yüz lira yer parası alıyorlar. Biz yol üstünde valizimizle gelelim diyorsanız da sekiz yüz lira ödüyorsunuz. Size çadır açıyorlar. İçinde yatağından masasına. Elektrik de kullanabiliyorsunuz bu arada. Ama yeme içmeniz için yaklaşık yedi kilometre şehir merkezine gidip de bir şeyler alabilirsiniz. Bazen de ee, özel firmaların Getir gibi olan araçları var. Migros Sanal gibi. Bunlardan da siparişlerini isteyip getirdikleri oluyor. Ama internet çekmiyor. Bilginiz olsun. Ee, Turkcell, Vodafone, Türk Telekom hangisi olursa olsun çok zor çektiği alanlar var. Özellikle şu sahil kısımlarında oluyor çekim alanı. Genel olarak böyle deneyimleyebilirsiniz. Biz deneyimledik, memnun mu kaldık? Yani bir gün iki gün olduğu için evet. Uzun süre kalır mıyız? Hayır. Herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.